Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Nasıl söyleyeceğiz sana yani biraz zor olacak benim için çünkü hatırlayacağım biraz. Ee, ne oldu o gecede? Ee, o zamanlarda ben uyuyordum. Babam da annem uyuyordu. Kalktım. Babam kapının önündeydi. Kalkın kalkın diyor. Ben de ne yapacağımı bilmedim. Kalktım. Ne dedi babam demin. Ona de ne oldu dedim. Deprem olduğunu söyledi. Ee, ben e, annene git. Anne salonda. Ben oraya gittim. Annem, babam anneme çıkmasına izin vermiyordu. Sonra kardeşlerimi atladım. Tekrar, tekrar odaya koşarak gittim. Kardeşlerime bağırdım. Kız olan kalktı. Gel dedim. Ha, tamam dedi. O, o esnada koştuğum zaman tekrar deprem başladı. Kardeşlerim ve babam bir odada, bir odada kaldılar. Bilmiyorum, biz bir, bir şey bizim üzerimize düştü. Ee, bize koruyabildi depremden sonra. Sonra e, ayakıma bir şey düştü, çok bilmem büyük bir şey, çok çok acı çektim. Annem sonrasında onu vurarak ayakımdan çıkartabildi. Kalktık çıktık o saatte. Küçük bir delik yaptık çıktık. Kardeşlerime bağırıyorduk ve çok hava çok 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 soğuktu. Bir şey bizim üzerimize düştü, bizi koruyabildi. Aa, sonra bayıldık. Kalktığım zaman küçük bir delik yap yapabildik, çıkabildik oradan. Altı gün, bilmem ama çok sürdü, çok zor oldu. Hemen çıkabildik ama kardeşim babama hiçbir ses duymadım.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.